Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte flomax M R nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. flomax M R sıfır virgül dört miligram kapsül, prostat ve mesane boynundaki, boynundaki düz kasları gevşeterek iyi huylu prostat büyümesi olan erkeklerde idrar yapımı kolaylaştıran bir ilaçtır. İdrarın idrar yollarından daha rahat geçmesini sağlar, idrara çıkmayı kolaylaştırır ve sıkışma hissini hafifletir. Ee, yani prostat için kullanılabilir. Yan etkileri konusunda içerisindeki etken maddelere karşı bir zafiyetiniz olabilir. Kullanmadan önce doktorunuza danışmakta ve reçetesini okumakta fayda var. Bunun dışında kesinlikle doktorunuzun belirttiği şekilde kullanın, dışına çıkmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.